Ne kovması canım, ha? Ya işine son verdik diyelim biz ona.
Ha tamam tamam öyle dedik. Peki neden?
E, neden mi? E, çünkü e, Can Bey artık iyileşti ve gerek kalmadı. Ayrıca da hoşlanmadım ben o kadından. Hem de bir eve bir tane yabancı yetiyor da artıyor bile.
Yoksa sen Altan'la Afet ablayı mı kıskandın?
Aa, ne münasebetle ha?
Ne oluyor ya? Baba! Ne oldu, kavga mı ettiniz?
Yok oğlum. Kavga etmedik.
E o zaman neden böylesin? Yoksa beni yine mi almak istedi? Anlamadım onu istemediğimi.
Oğlum. E, konuştuk Dilek'le. Sen bir süre daha bizle kalacaksın.
Oley be! Can! Kardeşim Can! Ne oldu Memo? Yoksa seni yine mi götürecekler? Daha kötüsü Can. Ne oldu? Bu sefer seni vereceklermiş annenin yanına. Ben mi? Şaka lan şaka. İkimiz de hiçbir yere gitmiyoruz. Tehlike geçti şimdilik.